Konya'nın Güvenç Köyü, tarım makineleri üreticileriyle meşhur bir köy. Burada Mustafa Karahan'ı ziyaret etmeye geldik. Genç bir çiftçi, yirmi bir yaşında. Landini yedi serisini kullanıyor. Şu anda da onun garajına geldik diyelim. İçeride olması lazım. Bir seslenelim bakalım. Mustafa! Bir traktör sesi duymaya başladım. Hatta gelmeye de başladı. Mustafa şovunu yaparak geliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Havalı bir giriş oldu.
Evet, biraz havalı bir giriş oldu.
Ama traktör de bu girişi hak ediyor bence.
Evet.
Seni tanımak isterim Mustafa. Biraz sohbet edelim. Şöyle gel bakalım traktörün önüne. Bu güzelliğin önünde dururken, bu arada köye bayıldım.
Evet ben...
Çok dingin, sakin, huzurlu bir ortamı var.
Evet.
Güvenç Köyü dedim ki tarım makineleri üreticilerinin meşhur olduğu, bir arada olduğu bir köy.
Güvenç köyümüz iyidir.
Ee, biraz da böyle güzel traktörleri tanımak, seni tanımak isteriz, işlerini tanımak isteriz. Kimdir Mustafa? Anlatır mısın bize?
Ben Mustafa Karahan, Konya Teknik Üniversitesi'nde birinci sınıfım, tarım makineleri bölümünde okuyorum.
Süper. Hem çiftçilik yapıyorsun hem üniversitede bu işin bölümünü okuyorsun.
Evet, hem çiftçilik yapıyorum. Evet.
Harika. Yaş kaç Mustafa?
Başka ne diyeyim?
Ben senin için yirmi bir dedim, doğru mu dedim?
Yaş yirmi bir. Evet, doğru.
Peki, e, biraz aileyi tanıyalım. Tek mi uğraşıyorsun bu işlerle? Ailece mi uğraşıyorsun?
Ee,
Nasıl bir çiftçiliğiniz var ki yedi iki yüz kırk serisini kullanıyorsun? Hangi ihtiyaçlar için aldınız? Bunları merak ediyoruz.
evet, biz dört kardeşiz. Babamız vefat etti iki bin yirmi senesinde.
Allah rahmet eylesin.
Dört senedir beraber devam ediyoruz. Dört kardeş beraber devam ediyoruz.
Hı hı.
Ee, büyük işlerimizi bu makineyle yapıyoruz. Nadas işi, mikser işi. Bu işler.
Dört kardeş içinde en çok sen bu işlerle uğraşıyorsun gibi geliyor bana.
Evet, biraz öyle oluyor abimlerin işleri olduğu için Konya'da.
E, çiftçilik dışında başka işleri de var onların.
Evet, başka işleri var çiftçilik dışında.
Senin normalde üniversitede okuduğun bölüm bile bu işlerle alakalı olduğu için ama keyif aldığını düşünüyorum.
Evet. Ben buraya daha çok sahip çıkıyorum. Evet, keyif alıyorum. Keyif alarak yapıyorum.
Güzel. Genelde çiftçilerde şöyle oluyor. Doğduğumdan beri traktörün üstündeyim.
Evet.
Çocukluğumdan beri traktörün üstündeyim diyen oluyor.
Aynen öyle.
Sende de aynı durum söz konusudur bence.
Aynı durum.
Ne kadar yıldır böyle traktörlere yoğun ilgi gösteriyorsun? Çiftçilik işlerini bizzat kendin yapıyorsun.
on senedir ortalama.
on senedir. Dile kolay.
on sene, evet.
Peki biraz Landini tecrübelerini dinleyelim. Kaç yıldır veya kaç aydır bu makine sende?
Landini bir senedir elimizde.
Hı hı.
Çok memnunuz. Nadas işlerimizi, büyük işlerimizi bu yapıyor.
Bu arada gayet yeni duruyor traktör.
Evet.
Az mı kullandınız, çok titiz mi bakıyorsun?
Az kullandık hem de titiz bakıyoruz.
İkisi birden.
Evet.
Kaç saatte traktör?
iki yüz saatte.
iki yüz saati neler yaparak geçirdiniz?
Evet, nadas işleri ve mikser işimiz var.
Hı hı.
Çelli aletimiz var.
Hı hı.
Şakalak pulluğumuz var.
Güzel. Hem pulluk hem de bir rotavatör kullanıyorsunuz bunda.
Onları, evet. Evet.
İkisi de traktörü yoran işler.
Evet.
Kaçlı pulluk, kaç metre genişliğinde rotavatör?
Ee, beşli pulluğumuz var, dönerli pulluğumuz.
Hı hı.
on sekiz ayarlı. yüz on santim aralığında.
Güzel.
Mikserimiz var beş metre.
Senin gibi böyle üniversitede tarım makineleri bölümü okuyan ve on yıldır da bizzat bu işleri takip eden bir çiftçi traktör seçerken nelere dikkat eder? Landini'yi neye göre seçtiniz? Bir tek sen mi karar verdin? Abilerinle beraber mi karar verdin?
Abilerimle beraber karar verdik.
Ne aradınız, ne buldunuz?
Şimdi bütün traktörleri arıyorduk.
Hı hı.
Ee, sonra Landini markasıyla, rengiyle, yeni rengin tutumu çok güzeldi.
Hı hı.
Ben ilk başta tipine bakıyorum genelde. Her çiftçinin olduğu gibi, her Türk çiftçisinin olduğu gibi.
Evet.
Çok beğendik.
İlk bakışta ne oldu aranızda?
Evet, çok keskin bir bakışı olduğu için çok beğendim ben.
<laughs> Kesiştiniz yani, etkiledi seni.
Mavi rengi de, evet. Çok güzel bir duruşu var.
<laughs> Çok güzel. İlk tasarımıyla seni etkiledi.
Evet.
Bu anlaşıldı. Gözlerin parladı çünkü.
Evet.
Ee, bir aşk yaşanmış belli.
Evet.
Sonrasında neler oldu? Bir tek görünüşüne göre karar vermemişsinizdir.
Evet. Sonra diğer traktörlere baktık.
Hı hı.
E, fiyatımıza uygun olarak bu vardı. Bunu al, uygun gördük.
Hı hı.
Landini aldık.
Performans olarak ne bekliyordunuz bir traktörde?
Performans olarak üst düzey bir performansta çok seviyoruz. Çok severek biniyoruz. Her şeyimizi dört dörtlük yapıyor.
Pulluk ve rotavatör gibi toprak işleme aletleri traktörü yoruyor dedik ama böyle bir traktör onlarla beraber nasıl sonuç verdi?
Evet.
Şimdi sana göre iyi olabilir, bir başkasına göre yeterli olabilir, olmayabilir. Şimdi bizim için ölçebileceğimiz bir veri lazım. Bu da nedir? Örneğin nasıl bir toprakta sürüm yaptın ve dekara kaç litre yaktın gibi. Bu bilgilere içerideki dijital ekrandan ulaşabiliyorsun.
Evet, ulaşabiliyorum.
Hiç takip ettin mi? Ne kadar yaktınız?
Evet, takip ettim tabii ki.
Bu veri senin ve ailen için önemli mi? Bunları biraz anlatır mısın?
Biz genelde kalın toprakta iş yapıyoruz. Kalın toprağımız daha çok.
Hı hı.
Ee, dönüme de sekiz litre, dokuz litre civarı yakıyor Nadas'ta.
Konya dönümü ama yani iki buçuğa, iki buçuğa bölmek gerekiyor.
Evet, Konya dönümü. iki bin beş yüz metrekare. Aynen.
Hemen hemen üç nokta iki litrelere denk geliyor.
üç nokta iki litre.
Peki e, bu hangi tarımın yapıldığı toprak? Ne yetiştiriyorsunuz?
Mısır yetiştiriyoruz, ayçiçeği yetiştiriyoruz, pancarımız var.
Hı hı.
Sonra arpamız var ekin olarak. Bu kadar.
Yani bunlar da yine e, hasadından sonra sürüm yapıldığında e, hatta mısır için özellikle biraz daha toprağı e, sertleştiriyor ve zorlayan bir yapıda. Mısır silajlık mı tanelik mi bilmiyorum ama bir şekilde kamyonların ezdiği bir toprakta sürüm yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Silajlık. Evet.
Sizde de durum aynı mı?
Aynı. Bizde durum bu sene daha çok fazla hatta.
Dolayısıyla dolayısıyla dekara üç nokta iki litre e, pulluk sürerkenki yakıt tüketimini ona göre insanlar değerlendirsin.
Evet.
Rotavatörle beş metrelik e, iş genişliği olan rotavatörle ne kadar yakıt tükettiğini hiç hesap ettin mi?
Evet. Onda da altı litreyi gördük en fazla dönümde.
Yine Konya dönümü olarak mı?
Konya dönümü olarak altı litre.
Orada da hemen hemen iki nokta üç litre gibi diyebiliriz.
iki nokta üç. Evet.
Güzel veriler bunlar bence.
Güzel yerler.
Sence iyi mi?
Evet.
Yakıt tüketimini yani tasarruflu olup olmadığını böyle e, bir yıllık kullanımda hiç abilerinle oturup konuştun mu?
Evet.
Yani iyi ki almışız veya aldığımıza pişmanız gibi konuşmalar geçti mi aranızda?
Evet. Evet, evet.
Bir değerlendirir misin?
Aldığımızda çok memnun olduk. Ee, kararlaştırdık beraber, iyi ki almışız dedik.
Hı hı.
Çok memnunuz şu anda. Yakıt verimi de normal. Memnunuz motorumuzdan.
Peki yakıtı güzel.
Evet.
Tasarımını sevdin. Konfor olarak ne sundu sana?
Konfor olarak çok üst düzey, geniş kabin olunca her şeyin yönleri rahat, koltuğu çok rahat, sürümü çok rahat.
Hı hı.
Her şey çok güzel.
Hiç, hiç böyle köyde dolaşıp hava attığın oluyor mu traktörle?
Yok, olmaz.
<laughs> Ama garajdan çıkışın havalıydı.
Olmaz. Bununla evet, garajdan çıkışım biraz havalıydı.
Güzel. Peki biraz daha şu e, verileri merak ediyorum. Bir yıldır toprak işleme aletleriyle beraber kullandın. Yakıt tüketimi iyi dedin. Bir traktörü alırken sadece işte performansı, görünüşü de etkili değil. Bunları yanı sıra artı olarak bir de servisinin, yedek parçasının da e, iyi bir hizmette size ulaşabiliyor olması lazım.
Evet. Evet.
Bu da karar vermede önemli bir etken.
Evet.
Birçok çiftçiyle konuşurken bunu mutlaka söylüyorlar. Bu konuda bir araştırma yaptınız mı? Hiç hizmet alma ihtiyacınız oldu mu?
Evet.
Ve başka çiftçilere bu konuda veya diğer konularda görüş alışverişinde bulundunuz mu?
Biz tra Evet. E biz traktörü alırken zaten bayağı bir uzun sürede düşündük.
Hı hı.
Servis bakımı bizim için servis daha önemli her şeyden. Servis çok güzel. Özdenci Otomotiv'de çok memnunuz.
Hı hı.
Bütün işlerimizi görüyorlar. Çok güzel. Zamanında her tarafa geliyorlar. Çok memnunuz servisinden de, Landin'den de. Allah razı olsun hepsinden.
Peki başka çiftçilere Landini'yi sorduğunuzda ne dediler?
Yani Landini köyümüzde iki kişi de var. Yani genel anlamda hep memnunlar yani Landin'den.
Köydeki iki kişi de memnun mu?
Evet, memnunlar.
Peki Mustafa, sana vakit ayırdığın için teşekkür ediyoruz. Bu pehlivana da işlerinde başarılar diliyoruz yani.
Ben teşekkür ederim Ömer abiciğim. Evet.
Bunun sezonu da gelmek üzere değil mi?
Gelmek üzere. Arpayı işleteceğiz inşallah. Harmanımız geliyor.
Biçimi yapıldıktan sonra hemen sürüme mi gireceksiniz bununla?
Hemen sürüme gireceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Peki sana teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.